Oh anne şükür geldik. Evet anne ya, çok yoruldum. Çok uzakmış ya. Tamam neyse kızım, hadi uzatmayalım. Girelim içeri. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun gezebilirsiniz. Kamera yasak mı? Çekmek yani. Yok, sıkıntı değil yani. Çekebilirsiniz. Tamamdır, teşekkür ederiz. Rica ederim. Felix sen şuradan şunu alsana. Tamam alayım ben. İstersen kamerayı bana ver. Tamam olur. Hadi gidelim çocuklar. Şimdi şöyle bir bakalım. Şunun içinde ne var? Aa bakın Toca Boca'nın böyle kendine özel yumurtaları var. Bunu bence alalım. Bir tanesini açmışlar ama bunu da birisinin odasına koyarız. Şunu mu alsak ya? Kaç liraymış? 90 lira, tamam ucuzmuş yani. Ama içinde 3 tane olması biraz kötü olmuş yani. Neyse. Bunu mu alsak ya? Bu da 90 liraymış. Bunun şeyi var. Fıstıklısı. Tamam onu alalım o zaman. Unutma alsak yani çok pahalı olmaz ya. Kurabiye mi alsak yoksa? Bunu alalım bence. 20 liraymış, çok ucuz ya. Ha valla bu mağaza çok ucuzmuş. Evet evet. Anne bunu alalım mı? Çocuklar kaç liraymış? 70 lira. İçinde 3 tane var. Yani güzel bir kurabiye, paralı kurabiye. Ama içinde 3 tane olması kötü yani. O kadar da 70 lira veremeyiz. Ama mesela bunu alalım bak. Kaç paraymış? Bu da 70. Tamam bu değer yani. Bunu insanlar gelince veriyoruz yani. Neyse şuraya gidelim. Ha, ben bunu diyordum. Aa, tam 90 liraymış, alalım. Anne bu ne? Bilmem ki kızım, bir bakalım içine. Anne slime var anne, lütfen alalım anne. Evet anne lütfen alalım anne, lütfen anne lütfen.
Tam bayağı varmış, alalım. Kaç liraymış? <gasps> 90 lira mı? Kızım çok pahalı. Başka bir şey alsak. Anne lütfen bunu alalım ama. Tamam alalım hadi. Mısır gevreği alalım. İstiyor musun? 20 liraymış, tamam. Anne lollipop alalım mı? Tamam alalım hadi. Ben pembe istiyorum. Ben de kırmızı alayım. Çocuklar şuraya koyayım. Tamam. Şöyle abur cuburlar alalım. Ucuzmuş yani bayağı. Yani Cadılar Bayramı olmadığı için bunu almayacağım tabii ki. Bunlardan çok giyiyoruz. Bunları yine alalım yani. En sevdiğim kıyafet bölümü. Arkadaşlar çok hızlı mı gidiyoruz? Bana böyle geliyor yoksa. Şey benim pijamam yoktu. Ben alayım mı? Al. Phoenix. Ben bunu alayım. Bayramlık alışverişimizi yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Sonra başka ne varmış? Aa, bana bu çok iyi yakışıyor. Ben bunu da alayım. Bir bakın. Aa, tam bize göre. Evet, tam bize göre. Bunu alalım bence, takım yani. Bence de alalım diye düşünüyorum. Anne bunlar bana olur değil mi güzel? Evet anneciğim, ikimize de eşit alıyoruz. Zaten olur hepsi bence. Tamam. Deneriz hepsini. Kapım var değil mi? Aa, varmış, tamam. Çok güzel. Bu bana olur mu? Bence bunu da alayım. Bir denerim. Bu da bir alayım, denerim. Bunu da alayım. Ay zaten aynısını giyiyorum. Bunu almayayım. Aynı yerden alıyoruz biz. Hep buradan alıyoruz. Alışveriş yapıyoruz. Çünkü burası daha kaliteli oluyor. Daha güzel oluyor. Ben onu çok beğeniyorum. Ha, bu bana çok güzel yakışır. Bunu da alayım. Bunu da alayım, bir denerim. Bunu da bir denerim ya. Anne biz de alabilir miyiz? Tamam kızım, alın günlük işte. Anne bunu alalım mı? Tamam kızım, deneyelim, alırız. Anne bunu alalım mı? Tamam kızım, hadi alalım. Bu bana yakışır bence. Bunu da alalım yani. Bu bana yakışır diye düşünüyorum. Bu da bana. Valla çok güzel şeyler var bu arada. O yüzden her zaman geliyoruz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kabinimizi deneyelim o zaman. İlk ben deneyeyim. Şurada dursun. Ay sepet nerede kız? İlk ben bunu deneyeyim içeride. Tamam. Güzel oldu mu sizce? Ya baba çok kötü oldu ya. Günlük gibi 4 veriyorum ben. Bence de çok günlük gibi oldu ama güzel ya. Bence alalım. Ben de 9 puan veriyorum. Anne ya ne yaptın yani? Çok verdi. Ama yani güzel duruyor. Ne bileyim. Ben de 9 veriyorum baba. Ben beğendim. Tamam bunu alalım o zaman. Tamam. Alalım o zaman bunu. Bu benim normal eşyam. Bunu bir yere koyayım mı? Neyse şurada dursun. Bunu deneyeyim. Bu nasıl oldu? Aa baba bak yazın tatile gideceğiz ya. Çok iyi oldu. Bence bunu da alalım. Evet yani Felix çok güzel oldu. Ben beğendim. Baba ben de beğendim. Tamam o zaman bunu da alıyoruz. Ay iki tane şey aldık şöyle. Bunu deneyelim. Nasıl olmuş bu? Baba bu çok kötü olmuş ama bunu ya. Evet baba çok kötü olmuş. Felix gerçekten çok kötü olmuş. Tamam tamam bunu beğenmiyorum. Bunu bitireyim. Baba çok güzel oldu. Evet baba çok güzel oldun ya. Genç gibi gözüktün. Felix gerçekten çok güzel. Ben bunu beğendim. Tamam bunu da alalım o zaman. Bunu almıyoruz. Bunu koyalım şuraya. Bunu deneyeyim be. Ya baba güzel yani. Evin içinde giyersin yani. Ya da bir dışarı çıktığında falan giyersin ya markete gittiğinde. Evet baba yani güzelmiş, beğendim. Ben de beğendim ya. Günlük güzel olmuş. Tamam o zaman bunu da alalım. Başka bana göre hiçbir şey yok mu?
Bir şey yok kız bana göre. Sadece bu kalmış. Hemen giyip de gelelim. Bunu alıyoruz zaten. Ay nereye gitti? Bu nasıl olmuş? Ay baba kurbağaya benzemişsin. Bence güzel olmuş baba. Evet Felix güzel olmuş yani. Ben de beğendim gibi. Bunun için de uyurken giyeriz. Ben de beğendim ya, alalım bunu. Normal kıyafetimi giyeyim. Tamam o zaman bunları alıyoruz. Sen bunları elinde tut. Kamerayı. Şimdi de ben deneyeyim. Tamam anneciğim dene. Tutun bakalım şunu. Ay. Hangisini deneyeceksin annesi? Deneyeyim çocuklar. Nasıl oldu çocuklar? Hani güzel oldu yani, beğendim ben. Hem tatile gideceğiz ya. Güzel oldu yani. Birlikte giyebiliriz. Tamam çocuklar, bunu alıyoruz. Giyeyim. Nasıl oldu çocuklar? Anne güzel ya. Evet çok güzel oldu bence. Evet anne çok güzel oldu. Hadi alalım. Tamam çocuklar bir dakika. Tamam bunu da alıyoruz. Bunu almıyoruz değil mi? Bunu şuraya koyalım istersen. Nasıl oldu çocuklar? Anne çok çirkin oldu. Evet anne çok çirkin oldu. Felix ben bir şey diyemem yani. Bilmiyorum. Kötü olacak. Evet anne çok kötü oldu. O zaman bunu almayalım. Tamam anne. Bunu deneyeyim. Bunu almayalım. Çocuklar bu nasıl oldu? Anne bu güzel oldu yani. Çok güzel oldu bu. Elbiseyle seni ilk defa görüyorum anne. Evet ben de anne ya. İlk defa görüyorum seni.
Şey hanımefendi. Buyurun. Şey biz biraz sonra kapatacağız da dükkanı. Erken kapatacağız da bugün. O yüzden hemen işiniz bittiyse alıp çıkabilir misiniz? Ama biz daha geliyorduk. Tamam, biraz daha beklerim hemen. Tamamdır. Hemen giyinirim. Yani bunlar da geldi çıkmak bilmiyor. Hemen alsınlar gitsinler. İşim var diyorum, anlamıyorlar. Neyse çocuklar hadi yani. Beğenmiyor bizi. Neyse hadi giyineyim şunu da. Bunu da alıyoruz ama. Tamam anne aldım. Nasıl oldu çocuklar? Çok güzel oldu anne. Evet anne çok güzel oldu. Tamam çocuklar bunu da alalım. Hemen acil çıkalım yani. Bakın o da sizin alalım zaten. Nasıl olmuş çocuklar? Anne çok güzel olmuşsun. Evet anne çok güzel olmuşsun. Felix nasıl oldu? Çok güzel olmuşsun. Beğendim. Tamam. Başka kaldı mı elbise? Bu nasıl çocuklar? Anne bu kötü oldu ya. Evet anne çok kötü oldu bu. Tamam o zaman bunu almıyoruz. Anne çok güzel oldun. Evet anne çok güzel oldun yani. Vallahi mı? Evet anne Felix. Evet çok güzel oldun. Tamam o zaman bunu alıyorum. Bu zaten bayramlığım olacak benim. Bunu yerine koyalım. Hanımefendi hadi çıkar mısınız? Ne yapıyorsunuz öyle ya? Felix akşam oldu. Ne yapabiliriz? Beklesinler. O kadar iş açmışlar yani. Bunu da alıyorum. Yani beklesinler o kadar. Tamam. Tamam hadi çıkalım hadi. Tamam çocuklar bunu alıyoruz değil mi? Evet alıyoruz anneciğim. Tamam bakalım hadi gidiyoruz hadi. Çocuklar hadi. Bekleme yapmayın. Şimdi kızacaklar hadi. Hadi gel. Gelin hadi bakalım.
Hadi gidelim hadi hadi hadi. Hadi gidelim çocuklar hadi. Akşam oldu ya. Ay, hanımefendi beğenemiyor musunuz? Allah Allah. Bunları paket. Arkadaşlar az önce bir arka plandan bir ses geldi. Çok kusura bakmayın. Kaç lira tutun? 2000 lira. Hanımefendi o kadar biz ne aldık ki yani? E almışsınız işte, ne yapabiliriz? Allah Allah ya. Ay bir şey de beğendiremiyorum. Hanımefendi geçen gün siz böyle yapmazsınız. Ne oldu size? Yok bir şey canım, yok bir şey. Çattık ya. Okutayım. Geldi mi? Tamam. Onun çantanızı hadi yallayın hadi. Hanımefendi siz kimi kovuyorsunuz ya? Kovuyorlar ya. Bunları hediye paketi yaptıralım. Tamam canım, hemen yaptıralım. Hayır yani beğenmiyorsanız bir daha gelmeyiz. Kalmayız yani. Beğenmiyorlar ya. Bizi beğenmiyorlar. Beğenmeyin hanımefendi. Beğenmiyorsanız ne yapabiliriz?
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.